Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır konuşuyor. Kendisine dönüyoruz.
Teşvik sisteminde destekleyeceğimiz yatırımları hedef sektörler başlığında adresledik ve programda tanımlanmamış sektörlere yönelik yatırımları artık teşvik etmeyeceğiz. Genel teşvik sistemini sonlandırdık. Böylelikle teşvik sistemine dahil etmediğimiz sektörlere yönelik yatırımlarda kullanılan makine ve teçhizatın gümrük vergisi muafiyetini kaldırdık. Yerli makine üreticilerimizi koruduk. Türkiye Yüzyılı Kalkınma Hamlesi kapsamındaki yatırımlara, organize sanayi bölgelerinde oluşturduğumuz rezerv alanlarda uygun koşullarda yer tahsis edeceğiz. Birinci bölgedeki, yani sosyoekonomik gelişmişlik endeksi en yüksek bölgelerdeki makinelerin 4. 5. 6. bölgelere taşınmasıyla gerçekleşen yatırımlar için taşındıkları bölgedeki istihdam teşviklerini uygulayacağız. Böylelikle sanayi tesislerinin özellikle Marmara bölgesinden Anadolu şehirlerine taşınmasını sağlayacağız. OSB'lerde ve endüstri bölgelerinde gerçekleşen yatırımlara bir üst bölge illerinde uyguladığımız daha ileri teşvikleri sunarak planlı sanayileşmeyi destekleyeceğiz. Yeni yatırım teşvik sistemimiz 2030 yılı sonuna dek geçerli olacak. Müjde niteliğinde birçok detay barındıran yeni teşvik sistemimizin yatırım yapan, istihdam sağlayan, değer üreten iş dünyamıza ve ülkemize hayırlı olması temenni ediyorum. Kıymetli misafirler, son 22 yılda üretimini 6,7 milyondan 32 milyona çıkaran beyaz eşya sanayimiz kalkınma yolculuğumuzun simge sektörleri arasında yer alıyor. Bugün Türkiye Avrupa'nın en büyük, dünyanın ikinci büyük beyaz eşya üreticisi. Yüksek kalite standartlarını tasarım ve mühendislik gücüyle birleştiren ürünleriyle sektörümüz 150'den fazla ülkede milyonlarca haneye ülkemiz sanayinin yenilikçi ruhunu, Ar-Ge ve kalite odaklı üretim yaklaşımını taşıyor. Türk malı damgasının dünya genelinde güvenin, konforun ve çağdaş yaşamın simgesi haline gelmesinde öncü rol üstleniyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak doğrudan 60 bin, dolaylı 600 bin vatandaşımıza istihdam sağlayan beyaz eşya sanayimizin küresel rekabet gücünü pekiştirmek amacıyla teknolojik dönüşüm trendlerini, tüketici davranışlarındaki değişimi ve sektörün uluslararası yönelimlerini büyük bir dikkatle takip ediyoruz. İhracat kabiliyetlerini artıracak, rekabetçiliğini yükseltecek tüm enstrümanları ve programları süratle devreye alıyoruz. Değişen yaşam biçimleri, hızlanan dijitalleşme ve yeşil dönüşüm, beyaz eşya sektörünü küresel ölçekte kapsamlı ve çok katmanlı bir dönüşümün eşiğine getiriyor.
Beyaz eşya ürünleri temel ihtiyaçları karşılamanın ötesine geçerek kullanıcı deneyimini önceleyen, dijital bağlantılarla zenginleşen ve yaşam konforunu artıran akıllı teknolojilere dönüşüyor. İnternete bağlı, uzaktan yönetilebilen ve kullanıcı alışkanlıklarına göre kendini optimize edebilen bu cihazlar çağdaş yaşamın vazgeçilmez bileşenleri haline geliyor. Çevre duyarlılığının artması ve iklim değişikliği odaklı düzenlemelerin yaygınlaşmasıyla birlikte yüksek enerji verimliliği sunan, sürdürülebilirlik ilke ve standartlarıyla tasarlanmış ürünler küresel beyaz eşya pazarında artık ayrıcalık değil, yeni nesil normların temel gereği haline geliyor. Elbette bu dönüşümün yalnızca ürünlerin fonksiyonlarıyla sınırlı kalmadığını, aynı zamanda üretim süreçlerinden satış sonrası hizmetlere kadar değer zincirini de sürdürülebilirlik ve verimlilik ekseninde şekillendirdiğini ifade etmeliyiz. Bu tabloda yapay zeka, nesnelerin interneti, büyük veri ve otomasyon teknolojilerini üretim süreçlerine entegre ederek dijital dönüşümü başarıyla gerçekleştiren firmalar küresel rekabetin yeni oyun kurucuları olarak öne çıkıyor.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'ın değerlendirmeleri vardı. Onu dinledik. Yeni yatırım teşvik sistemine dair önemli açıklamalarda bulundu. Yatırımlara teşvikler hakkında hem oranlarda hem de teşvik kapsamını değerlendirdi diyoruz.